Aa, ne oldu? Aa, sabah olmuş. Kalkma zamanı. Sonunda. En sevdiğim sonbahar bayramının zamanı geldi. Cadılar Bayramı. Kostüm bile hazırladım. Ayrıca Vita'yı nasıl korkutacağıma dair bir fikrim var. Her şeyden çok hayaletlerden korktuğunu biliyorum. Bu yüzden şimdi balonla güzel bir şey yapacağım. Balonumu kesinlikle sevecek. Hazır. Şimdi Vita'nın odasına gidelim. Şimdi ne olacağını merak ediyorum. Ayrıca böyle eldivenlerim de var. Evet ve tabii ki yerde şeker olmadan şaka maka olmaz. Son bir dokunuş kaldı. Bu yeşil slime'a nasıl tepki vereceğini dört gözle bekliyorum. Tamamdır. Odanın kapısını kapatmayı unutmamalıyız. Evet, bunun tuğladan duvar olduğunu zannetsin.
Günaydın. Ah, korkunç. Ellerime ne oldu? Korkunç. Şimdi Alex'e göstereceğim. Ah! Ah!
Çok komik.
Bu da ne böyle? Şimdi nasıl çıkacağım?
Be be be. Şakamı beğendi mi?
Görürsün sen. Ondan nasıl intikam alacağım? Tabii. Havluda kanlı parmak izlerini görünce çok hoşuna gidecek. İşte kırmızı boya. Tam gereken. Bu. Evet, süper oldu. Hazır. Ama bu yeterli değil. Alex'in duşta da kanlı suyla yıkanın bakalım. Şimdiden nasıl korkacağını hayal edebiliyorum. Ve tabii ki aynada bunu yazmasam rahat edemem.
Her şey hazır. Pekala, şimdi duş almanın zamanı geldi. Aa, bu ne? Korkunç, yardım edin. Of, belki de bana öyle geldi.
What?
Bu da ne böyle? Aa, burada da kan var. Ne? Birisi beni izliyor. Hayır, yardım edin.
Alex, şakalarımı nasıl buldun?
Hiç komik değil. Şaka için bir fikrim var.
Hmm.
Onun için bir kutu kuru kahvaltı ve süte ihtiyacım olacak. İlk başta hep yaptığım gibi yapıyorum. Kase alıyorum.
Hmm.
Ve kuru kahvaltı. Hazır. Ama hepsi bu değil. Solucanlar olmadan şaka olamaz. Bunları kuru kahvaltının kutusuna gönderiyoruz. Oh, şimdi çok ilginç bir şey olacak. Rita, tablete bakmayı bırak. Sen de kahvaltı etsen iyi olur.
Aynen, zamanı geldi.
Hmm, çok lezzetli.
What? Evet, ben de bunu seviyorum. Gözümü alamıyorum. Çok ilginç. Süt nerede? Onu bana ver.
Ew.
Bana afiyet olsun.
What?
Ne? Kuru kahvaltı neden hareket ediyor? Ha, korkunç. Alex, kafayı mı yedin?
Şakaydı ama.
Harika bir fikrim var. Şimdi Alex'e en korkunç film gösterisini yapacağım. Bunun için ortasında bir delik bulunan özel bir masa yapmam gerekiyor. Karton aldım ve delik yaptım. Sonra kumaş alıyoruz. Ve yeni bir delik açıyoruz. Ve en önemlisi kafanız bu delikten yüzde yüz geçmeli. Ayrıca bir kova patlamış mısıra ihtiyacım olacak. Alex'in yemi olacak. Bu yüzü patlamış mısırda gördüğünde sevinecek. Şaka başlıyor.
Oo, patlamış mısır ne kadar havalı. Ayrıca bir korku filmi de var. İşte bunu anlıyorum, Cadılar Bayramı.
Vay be. Ay! Kim ısırdı beni?
Bu benim. Seni yemek istiyorum.
Aa, patlamış mısırda bir iskelet var, yardım edin.
Şakanın kesinlikle işe yarayacağını biliyordum. Bence bu dahice. Başka bir şey bulmam gerekiyor. Tabii ya. Kabaksız Cadılar Bayramı olamaz. Bıçak. Başını kesiyoruz. Ve kaşıkla içinden kurtulmamız gerekiyor. Tamamdır. Şimdi bal kabağına bir yüz kesmeliyim. Ve onu olabildiğince etkileyici hale getirmem gerekiyor. Ve bal kabağının içine mum koymam gerekiyor. Böylece yüzü mümkün olduğunca korkunç olacak. Süper. Dikkatlice koyduk. Ve bal kabağı yatağın altına saklıyorum. Tamam, temiz. Çok iyi ya. Şimdi geriye kalan tek şey Alex'in yatağın altına bakması için yatağa kadar kanlı bir yol çizmeliyim. Bunu yapmak için sadece ayakkabının altına kırmızı boya sürmem gerekiyor. Bu arada boyayı daha sonra yıkamak zor oluyor. Bu yüzden evde tekrar etmeyin.
Hmm. Let's go.
Şimdi ise kandan izleri bırakıyoruz. Geriye kalan tek şey Alex'i beklemek.
Evet, çok havalı. Ne? Bu tuhaf izler de nereye gidiyor? Yatağımın altına mı?
Huh?
Anneciğim! Yardım edin! Bu balkabak beni yiyecek!
Ne kadar korkaksın sen.
Korkak mı? Demek sendin Vita. Hiç komik değil.
Bana böyle şişede jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamamdır.
Ah, ilk defa görüyorum.
Anlaşıldı. Bakalım elimde ne var? Hmm, tam ihtiyacım olan kola. Bakın nasıl yapabilirim. Hmm, gerçekten havalı değil mi? Kola severim. Ya eller olmadan? <laughs> Eğlenceli.
Oh, hey! Hayır yapma! Aa, kurtarın bizi! Ah, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne kötü bir koku. Aa, üzgünüm, ben kendimi tutamadım. Tamam, bakalım burada ne var? Skittles. Bence bebek onu çok sevecektir. Harika, şimdi de biraz akçaağaç şurubum var. Onu da ekleyeceğim. Hmm, ne kadar tatlı olursa o kadar iyi. Kapağı kapatıyoruz ve şişeyi sallıyoruz. Aa, hayır, şurup yüzünden kapak yapıştı. Berbat. Yardım edin. <laughs> Aa, lütfen. Olmuyor. Biraz daha. Her şey yolunda mı tatlım? Aa, hayır. Bilmiyorum ne yapacağım. Aa, şurup tırnaklarıma böyle yapışmış. Harika. Allah'ım ne yapıyor?
Let's go!
Neyse sorun değil. Asıl önemli olan bebeği doyurmak. Dondurma spreyleriyle böyle kola jölesi yapacağım. Göreceksiniz mükemmel olacak. Büyük anne sen ne yapıyorsun? Challenge'ımız var, uyuma. Bence bu çok fazla. Jöle, reçel veya bal almak daha iyidir. Ben bal seçeceğim. Ah bebeğim, sana geliyor tatlı yemek. Aa, sadece bal mı? Bebeği bununla şaşırtmak mı istiyorsunuz? Aa, sen de göster bakalım. Tamam, göstereceğim. Şef de hile yapmayı biliyor. Tencereye kola dökeceğim. Ve jelibon ayıları ekleyeceğim. Ve jöle elde etmek için jelatine ihtiyacımız var. Neyse ki onu her zaman elimde tutuyorum. Şimdi geriye kalan tek şey karıştırmak ve şişeye geri dökmek. İşte böyle. Böylesi çok daha kolay olacak. Yaşasın. Jöle neredeyse hazır. Çok lezzetli görünüyor. Çok heyecanlıyım. Şişe doldu. Şimdi dondurabiliriz. Bu benim son gelişmem. Süper dondurucu. Bir an geçti ve jöle hazır. Vay be! Bravo şef. Evet biliyorum. Çok kolaydı. Hı, balı unutma büyük anne. Ay kesinlikle hatırlattığın için teşekkürler. O kadar soğuk ki ben de üşüdüm. Aa, peki ne yapacağım? Ellerimi hissetmiyorum. Aa, tamamdır, ısındı. Tanrı'ya şükürler olsun. Hadi tadına bak.
Vay canına. Aynı anda üç tane. Hmm, bununla başlayacağım. Çok tatlı. Merhaba ayıcık. Bana ne getirdin? Şimdi öğreneceğim. Vay canına, ballı jöle mi? Çok eğlenceli. Tatlı ve lezzetli olmuş. Hmm, fena değil.
Vay canına aşkım, kola. İçinde ne var acaba? Seve seve tadına bakacağım. Aa, jöle. Ve böyle sıkıyorum. Harika görünüyor. Bayıldım. Hoşuma gitti. Çok güzel. Teşekkürler şef. Hmm, başka ne kaldı? Aa, ablacığım. Ablamın jölesi. Vay canına. Aa, içinde şeker var sanki. Ne kadar güzel. Aman tanrım, inanılmaz bir şey. Bu yediğim en iyi jöle. Kesinlikle ablam kazandı.
Ya nasıl böyle olabilir?
Evet, teşekkürler bebeğim. Sıradaki yemek waffle'lar.
Ah, mükemmel seçim.
Ne? Ah, anladım. Onları nasıl yapacağımı bilmiyorum ama. Pekala, tamam. Gofretlerin içi böyle hamur yapmak gerekiyor. Un aldık, yumurta ve tereyağı almanız gerekiyor. İşte böyle. Şimdi şeker ve süt ekleyeceğim. Harika. Tamam. Çırpma telim nerede? Burada. Şimdi büyük annem harikalar gösterecek. O kadar çabuk yapacağım ki şaşıracaksınız.
Aman tanrım büyük anne, korkutuyorsun biraz. Tamam, neyse benim sıram. Karıştırıcıyla çırpmak daha kolay değil mi? Hmm, gücümüzü topluyoruz ve hayal gücünü göstermek için kendimizi hazırlıyoruz. Harika bir fikrim var. Bence bebek bunu çok sevecektir. Rengarenk waffle'lar yapacağım.
Yapabilirsiniz ama benimki daha iyi olacak.
Aa evet, bildim. Neden bu kadar gerginsiniz? Sadece Nutella ekleyebilirsiniz ve zafer cebinizde olacak. Ama bunu size söylemeyeceğim. Büyük annem ve şef yemekte iyi olabilir ama Nutella'dan daha iyi bir şey olamaz tabii ki. Hmm, baksanıza çok iyi. Mükemmel. Tadına bakalım. Ah, bu çok lezzetli.
Peki ya bebek? Böyle yapamazsın.
Aa, evet haklısın ama sorun değil. Şimdi tekrar yapacağım.
Bak, onu bir daha yemeyeceksin.
Büyük annenin her şeyi kontrol altında tutması iyi bir şey. Ah, ne kadar güzel kokuyor. Hmm, tamamdır. Şimdi bir tane daha. Benim waffle'ım çok daha güzel. Buna ne dersiniz?
Büyük annenin yemeği daha lezzetli olacak. Aa, bu ne böyle?
Hmm, çok lezzetli waffle'lar, duramıyorum. Aman tanrım. Ne? Ne bakıyorsunuz? Aslında challenge'imiz var. Ya ben ne yaptım ki? Neyse tamam pekala kızmayın. Şimdi yapacağım waffle. Ah, ama hamur nerede? Kahretsin bitmiş ya, nasıl oldu böyle? Peki ben ne yapacağım? Ah, buldum. Çantamda bir de noodle vardı. Harika, ondan bir waffle yapacağım. Sadece sıcak suya dökeceğim. Ve biraz bekleyeceğim. Noodle hazır. Harika. Gerisini waffle makinesi yapacak. Tamamdır. Ben de bu fazlalığı bitireceğim. Bu çok lezzetli. Ya ne kadar yiyebilir? Neyse. Mükemmel waffle'larım hazır. Bu harika oldu. Onu ikiye böleceğim. Gökkuşağı gibi olsun. Ve bulutlar da yapacağım tabii ki kremadan. Harika. Pasta süsü de ekledik. Aa, çok güzel. Gerçekten güzel olmuş. Ama büyük annenin başarıları da var. Baskin Robbins dondurması, çilek ve pudra şeker. Harika olacak. Ekledik mi? Hazır. Bebek kesinlikle çok sevecek. Hmm, ilginç. Büyük annem çok iyi. Ama ben de uğraştım. Hmm, bunu waffle'a dönüştürdüm. Üzerine peynir serpeceğim.
Uh-oh.
Oh hayır. Hapşu. Oh, abartmışım. Her şey yolunda mı? Her tarafın kirlendi. Dikkatli olmalısın. Hadi ama. Temizledim işte bakın. Aa, ellerimi de yalayacağım işte. Çok lezzetli. Terbiyesiz çocuk. Denemek ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Pekala. Aa, bu ne? Noodle waffle'ı mı? Ne kadar sıra dışı, merak ediyorum. Hiç böyle bir şey yemedim. Hmm, çıtır çıtır ama lezzetli değil. Kabus. Ben böyle bir şey yemeyeceğim. Of ya. Vay be, gökkuşağı waffle'ları. Güzellik, eğlenceli. Hmm, tadı da hoşuma gitti.
Hmm.
Muhteşem. Vay be, dondurmalı waffle'lar mı? Mükemmel kombinasyon. Ayrıca çilek de var. Hmm, ağzım sulandı.
Aman tanrım, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben daha fazlasını istiyorum. Hmm, büyük anne, yüzde yüz sen kazandın.
Vay be!
İlk önce ben başlıyorum. Harika. Burada ne var? Mavi huba buba. Ne kadar havalı. Sende ne var? Bende de lezzetli bir şey var. Aa, hayır. Bu bir lollipop ve içinde hamam böceği var. Korkunç. Onu nasıl yiyeceğim? <laughs> Birileri şanssız galiba. Çekil buradan Jane. Sensiz de bunu yapabilirim. Vay canına, bu çok lezzetli bir lollipop. Ama içinde hoş olmayan bir hamam böceği var. Sadece bunu yiyeceğim ve hamam böceğini yemeyeceğim. Çubukta bırakacağım.
Of tamam, garip bir şey.
Tamam, burada lezzetli bir huba buba var. Hmm, mükemmel bir şey. Mavi yemek çok havalı. Hayır, tüm lollipopu yedim ve fark etmedim. Ağzımda bu var, hamam böceği. Olivia, bağırma, kes. Hamam böceği yedin mi? Bende ise lezzetli bir sakız var ve benim... Aa, hayır, Jane dur, balonda hamam böceği var.
Ne? Hayır, olamaz. Eğer buradaysa seninkisi nerede? Onu sen yedin sandım. Sakız içindeyim. Hamam böceği üzerimde, çek şunu. Olivia, gülmeyi bırak, bir şeyler yap.
Ve bu çok ilginç bir şey. Acaba bunun altında ne var? Olivia, her şeyi mahvettin. Ben tahmin etmek istiyordum. Olivia baksana, yakıştı mı mavi gözler? Jane, daha az kelime, daha fazla iş. Of ya, çok sıkıcısın. Ayrıca renkli pasta süsü de var. Harika. Şimdi bu tatlının tadına bakacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Gerçekten hoşuma gitti. Vay canına. Burada da lezzetli bir limonata var. Harika bir şey. Sen ne bakıyorsun? Aç bakalım kapağı. Aa, tamamdır. Burada pembe nefis bir şey var. Henüz tadına bakmadım ama kesinlikle lezzetli olduğundan eminim. <laughs> Evet, bu gerçekten çok lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Aa, hayır. Jane. Ay, yardım et. Baba oluyorum. <laughs>
Aa, aman tanrım. Ambulans Jay geliyor. Tamamdır, daha iyi misin?
Evet, beni kurtardığın için teşekkürler. Ne var sende?
Şimdi öğreneceğim. Vay be, bu Mentos. Harika değil mi? Peki sende ne var? Bu arada Mentos'a bayılırım. Çok ilginç bir şey var sanki sende de. Hadi bak Olivia.
Tamam, elinde çok havalı bir şey var. Bu Fantalı kask. Ah, onun tadı nasıl olacak acaba? Şimdi öğreneceğim. Her şeyi taktım ve şimdi hissediyorum gazozu. Vay canına, çilekliymiş. Olivia, ben de tadabilir miyim? Hayır.
Of tamam, öyle olsun.
O zaman bir sürprizim var. Sanırım gazozunda çok az gaz var. Şimdi bir şeyler ekleyeceğim. Hayır, neler oluyor? Neden ağzımda her şey köpürüyor? Bunu içemiyorum. Olivia, bunu sen mi yaptın?
Ha, ben su içindeyim ve ıslahım ama bu çok güzeldi. Aynı anda açalım. Vay be, bende lezzetli bir şey var ya sende? Tatlı kiraz reçeli ve pembe yenilebilir bir kağıt. Jane, sen ve ben aynı bir şey aldık ama sadece mavi renkte aldın. Vay canına, bu çok lezzetli reçel. Jane, bu kesinlikle yenilebilir kağıt mı? Vay canına, çilekli. İlginç bir şey bulmamız gerekiyor. Tabii ya, her şey tatlı reçelimle böyle kaplayacağım. Sonra ise bir ruloya çevireceğim. Çilekli bir şey oluyor. Tadına bakmalıyım. Ah, çok iyi görünüyor. Vay canına, nefis. Ben de bunu yapabilirim. Kağıdımın üzerinde reçelle bir kedi çizeceğim. İşte böyle. Vay be, ne kadar tatlı. Onun tadına bakmalıyım. İşte böyle sarıyoruz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ama benim lezzetli kağıdım bitti. Tabii ya, aklıma harika bir fikir geldi. Senden bir tanecik alacağım. Ya öfkelenme, bekle. Hadi böyle tik takta oynayalım. Kim kazanırsa o an yiyecek. Vay canına, harika bir fikir buldun. Ben buraya sıfır koydum. Vay be, bu oyunda ustasın. Ama ben bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Ya böyle. Ben kazandım, yaşasın. Lezzetli kağıtları yiyeceğim. Ama böyle konuşmamıştık. Açabilir miyim? Yaşasın. Vay be, tadına bakacağım. Böyle basabilirim ve içebilirim. Jane'in yine lezzetli bir şeyleri var. Evet. Çok lezzetli. Harika. Şimdi bunu buraya dökeceğim ve tadına bakacağım. Bence lezzetli olacak. Tadı aynı olacak mı acaba? Hmm, daha da lezzetli olmuş Olivia. Hey, ne uyuyorsun? Uyan artık. İstasyon gerçek hayat. Kapıyı aç. Vay canına, ne kadar leziz bir şey. Bu pembe bir banyo ama içinde ne var? Vay be, bu gazoz mu? Harika görünüyor. Patlayan şeker aslında. Harika, küveti doldurduk. Ama su gerekiyor. Tabii ya, Jane'de su var. Aa, ben bunu içebilir miyim lütfen? Tamamdır, teşekkürler. Hadi bakalım ne olacak? Vay canına, çok güzel görünüyor. Hadi çabucak tadına bak. Şimdi deneyeceğim. Ama tanrım, küvetten hiç içmemiştim. Çok havalı. Teşekkürler paylaştığın için. Biraz ben de alabilir miyim? Tabii, teşekkürler Olivia. Bunun nasıl tadacağını merak ediyorum. Vay canına, çok patlıyor. Harika bir şey. E, acilen her şeyi jelibon bardağımla yemeliyim. Bu çok lezzetli.
Hadi oynayalım. İstemiyor musun? Tamam, nasıl istersen. Ben açıyorum. Vay be, bunlar juicy ekşi reçelli jelibon. Aa, bayılırım. Çok havalı. Acilen hepsini denemeliyiz. Jelibonlar çok lezzetli. Ya reçel? Şimdi öğreneceğim. Hmm, lezzetli ama ekşi galiba. Evet, tam düşündüğüm gibi. Şimdi kendimize küçük bir pasta yapacağız. Aa, çok dikkatlice süreceğiz. Ve şimdi tadına bakabilirim. Aa, bu çok tatlı ve aynı zamanda ekşi. Sevdim. Jane, neyin olduğunu öğrenelim. Bende ise vay be, bu nut şekeri. Uzun zamandır tadına bakmak istiyordum. Bu en lezzetli mavi şeker. Jane çok lezzetli yo ama biraz ekşi bir şey mi ekleyelim? Şimdi onun şekerini biraz reçel süreceğim. <laughs> Çok komik olacak. Aa, bu çok le... Aa, bu ne? Neden böyle ekşi oldu? Aa, Olivia, bunu sen mi yaptın? Bana ekşi reçel mi ekledin? Harika. Parmakları da oynayalım mı? Yaşasın, kim kazanacaksa o açacak. Seni yeniyorum. Yaşasın. Zafer benim. Bakalım ne var? Vay be, bunlar tuvalette lollipop mu? Lollipoplar çok lezzetli ve çok güzel. Yine de mavi renk çok güzel bir renk. Ah, burada şeker tozu var. Şimdi lollipopu oraya daldıracağım ve tadına bakacağım. Hmm, bu çok lezzetli ve ekşi aynı zamanda ama lollipop hala tatlı.
Vay canına, bu çok harika ve havalı bir şey. Ben de istiyorum. Hey, bana vermeyecek misin? Tamam, öyle olsun. Aa, bende burada bir şey var. Şimdi bunu takacağım. Çok güzel bir yüzük. Bence bana çok yakıştı.
Şimdi ise tadına bakacağım. Ah, bu çok lezzetli bir şey. Tüm pırlantalar böyle olsaydı. Ah, bu ne peki? Ah, bu benim Jane ve şimdi deneyip söyleyeceğim. Bu reçeli lollipopun üzerine dökeceğim. Ah, bu ekşi ama yine de nefis. Hmm, ben de istiyorum. Olivia, deneyebilir miyim? Benim bir fikrim var. Hadi karıştıralım. Her şeyi ekşi reçelimle kaplayalım ve seni şekerli tozuna daldıralım. Ah, bu süper ekşi olmalı ama çok lezzetli olmalı.
Anneciğim, bu gerçekten çok ama çok ekşi. Ama durması imkansız.
Leziz.
Evet, aynen.